Merhaba arkadaşlar, Tonguç Kampüs'ten herkese selamlar. Paragrafın anlatım taktikleriyle net bir şekilde üniversite sınavında en az 2 ya da 3 sorunun geldiği bu konuyu beraber tamamlayacağız. Erken kalkan yol alır dedik. Erken kalkan işine şeker katar aşına dedik. Bizler şimdiden üniversite sınavına sıkı sıkıya çalışmaya hazırız. Şu anda 11. sınıf kanalındayız ama sonrasında kampüs kanalımızda mükemmel bir şekilde, hızlı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Bir hafta sonra üniversite sınavı var. Herkes heyecanlı. Bizler tabii ki onlardan daha heyecanlıyız. Çünkü biz gelecek sene girecek olsak bile şimdiden taktiklerimizi hızlı bir şekilde öğrenmeye devam ediyoruz. Birazdan öğreneceğiniz video sonrasında, izleyeceğiniz video sonrasında arkadaşlar inşallah paragrafta anlatımla alakalı gelecek olan soruları net bir şekilde cebe indirmiş olacaksınız. Hemen hızlı bir şekilde videomuza başlamak istiyorum. ÖSYM son yıllarda, yani 2020, 2019, 2018, 2017 örnek sorular hep bu şekilde bir anlatım sorusu soruyor. Yani bu parçanın dil ve anlatım özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez, hangisi yoktur, hangisi kullanılmamıştır tarzı olumsuz soru kökleri soruyor. Bunlarla alakalı taktiklerimizi söyleyeceğiz. Burada 3 tane temel taktiğimiz var. Birincisi işte diyelim ki birinci kişiyle anlatım, üçüncü kişiyle anlatım gibi ifadelere dikkat etmemiz lazım. İkincisi tabii ki eksiltili cümlelere dikkat etmemiz lazım. Hızlı bir şekilde elenebiliyor. Sonrasında aynı zamanda farklı cümle yapıları kullanılmıştır gibi basit bir şey var. O kısmı eleyebiliriz. Aynı zamanda tabii ki bir de örneklendirme var. Bunlar haricinde biz konuyu zaten sizlere anlatacağız. Birazdan bu soruyu beraber çözeceğiz. ÖSYM tarzı bu soruyu beraber çözeceğiz. Nerelerde terimler var, nerelerde farklı duyulara yer verilmiş, nasıl öyküleyici betimleyici varmış göreceğiz. Hepsini birazdan çözeceğiz. O yüzden bu soruyu şöyle sol tarafa alıyorum ve sağ tarafla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar birincisi ve en önemlisi bu konu paragraf konusunun bilgiye dayalı tek konusudur. Yani bazı şeyleri bilmezseniz yapamazsınız. Ama diğerlerini tabii ki paragrafik kitaplarımızdan veyahut da ÖSYM'nin çıkmış sorularından böyle uzun, beceri temelli, biraz daha böyle öğrencinin dikkatini ölçen zor sorularla çözdüğünüzde çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi ama bu konuda biraz bilgi lazım, taktik lazım. O yüzden dikkatli dinleyin. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi vardır, yoktur, ağır basmaktadır köküyle sorulur bu. Bu tarz paragraflarda bilgi vardır arkadaşlar. Sayılar yer alabilir, yer kişi isimleri bulabilir, tanım, örnek, karşılaştırma bulunabilir. Öğretici, açıklayıcı bir havası vardır. Ve şunu unutmayın, açık kelimesi ÖSYM'nin lügatinde, yani ÖSYM'nin sözlüğünde şu anlama gelir. Herkesin, her okuyanın aynı anlamı çıkardığı ifadeler. Açık bir anlatım vardı. Yani her okuyan aynı anlamı çıkarıyordu. Kapalı bir anlatım vardı. Her okuyanın farklı anlamlar çıkarabileceği cümleler vardı anlamına gelir. Dolayısıyla açıklayıcı anlatım, açıklama anlatım biçimi, açıklayıcı betimleme, açıklayıcı öyküleme, bunların hepsi her okuyanın aynı anlamı çıkarabileceği ifadeleri anlatıyor demektir. Dolayısıyla açık eşittir her okuyanın aynı anlamı çıkarması yazalım. Her okuyan aynı anlamı. Açıklamada aynı anlamı çıkarır. Kapalı anlatım şiirlerde var. Açık anlatım daha çok böyle bizim ders kitaplarında gördüğümüz anlatım. Şimdi boş uzayda sesler duyulamaz. Çünkü ses dalgalarının içerisinde yol alabileceği bir ortam yoktur. Şimdi bak, boş uzayda sesler duyulamaz diyerekten net bir bilgiyle başladı. Çünkü diyerekten bunun nedenini verdi.
Aynı zamanda dünyada olduğu gibi titreşmeye başlayacaktır diye yine bilgi verdi. Ancak tellerdeki enerjiyi kulağınıza aktaracak enerji, duyamaz. Zaman ilerledikçe enstrümandaki sürtünmeler, bak yine böyle terimler var. Devam ediyor. Böylece tellerdeki mekanik enerji ısı enerjisine dönüşecek. Yani resmen bilgi veriyor. Dolayısıyla net bir şekilde nesnel cümleler, genellikle nesnel cümleler yazıyorum buraya. Nesnel ifadeleri gördüğümüz zaman biz diyeceğiz ki bu açıklayıcı anlatım. Şimdi bu çıkar sınavlarda bunu rahatlıkla yaparsınız. Geldik başka bir soruya. Tartışmacı anlatım. Tartışmacı anlatımda biraz daha siyah renk kullanmak istiyorum. Çünkü burada artık tez antez vardır. Nokta nokta diyorlar, ben buna katılmıyorum cümlesiyle başlar bak. Nokta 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 diyorlar, ben buna katılmıyorum tarzı bir ifadeyle başlar. Ben buna katılmıyorum. Yani ÖSYM'nin şimdiye kadar sorduğu sorularda hep bu şekilde çıkmış. Eleştirel bir yaklaşım vardır. Karşılaştırmalar, örneklendirmeler, tanık göstermeler olabilir. Yazar kendi görüşünü savunur. Dolayısıyla burada öznellik var arkadaşlar. Öbüründe nesnellik vardı, burada öznellik var. Bazı eleştirmenlerde bir gerçeklik takıntısı var. Bak yani bazı eleştirmenler gerçeklik olmalıdır diyorların başka bir tercümesi. Bunlar sanatın temel niteliği olan kurguyu unutuyorlar. Bak, bunlar diyor resmen ezdi adamları. Hatta hızını alamayarak şairleri de yaşadıklarını duyduklarını yazan kişiler olarak nitelendiriyorlar. Yani böyle diyorlar, ben buna katılmıyorum. Bu yaklaşımın doğru olmadığını belirtmek isterim diyor. Söz gelimi Cahit Sıtkı diyerekten ondan bir örnek veriyor. Oysa ölüm acısını tatmamış, yaşamamıştır diyor. Bunu Fuzuli de ta ne zaman söylemiş diyor. Sanatta kurgu çıkarılırsa geriye bir şey kalmaz diyor. Dolayısıyla tartışmacı anlatımda net bir şekilde bakın şu altını kırmızıyla çizim ifadeler çok önemli. Bu yaklaşımın doğru olmadığını belirtmek isterim. Söz gelimi, Fuzuli'ye örnek vermesi, buradaki cümle, bunlar net bir şekilde bize burada bir tartışmacı anlatım olduğunu gösteriyor. Geldik betimleyici anlatıma. Betimleyici anlatımda varlıkların ayırıcı özelliklerinin okuyucunun zihninde canlandırılmasıdır. Mesela siz bana deseniz ki hocam kardeşinizi bize betimleyin deseniz ben iki tane kulağı var, saçı var, gözü var desem bu betimleme olmaz. Çünkü herkesin iki tane kulağı var genellikle. Herkesin saçı var, herkesin gözü var. Ama işte sarışın, mavi gözlü, işte ne bileyim esmer, siyah gözlü böyle bir detaylar vermeye başlasam, varlıkların ayırıcı özelliğini anlasam o zaman gözünüzde canlanır ve dolayısıyla betimleme vardır. Ve betimleme sadece dış görünüşte olmayabilir, portre olmayabilir, fiziksel portre değil. Aynı zamanda ruhsal portre de olabilir. Mesela kardeşim çok cimri biridir veya çok cömert biridir veya çok şefkatli biridir veya çok acımasız biridir. Bak cimri dediğimde zihninize bir cimri insan figürü canlanır. Sizin tanıdığınız bir cimri varsa ona benzetirsiniz onu. Dolayısıyla kelimelerle resim çiziliyor. Açıklayıcı betimlemede gözlemler nesnel bir şekilde yansıtılıyor. Aa, açıklayıcı kelimesini hatırlıyoruz. Neydi? Açık, her okuyanın aynı anlam çıkarabileceği ifadelerdi. Açıklayıcı betimlemede nesnellik var. Renk, biçim ve durum ayrıntıları var. Söz sanatlarından yararlanılıyor. İzlenimsel betimlemede ise gözlemler öznel bakış açısıyla sunuluyor. Yani mesela diyelim ki ben bu kalemi betimlerken açıklayıcı betimleme yapıyorsam diyorum ki kahverengi bir kalem. Üzerinde tonguç yazıyor. Beyaz bir kapağı var. Yeniye benziyor. Bu bir açıklayıcı betimleme ama mükemmel bir kalem. Ağaç Kütüğüne benzer sıra dışı rengi ve uzun ince tasarımı ona ayrı bir hava katmış. Hadi lan atıyorsun <laughs> sıradan bir kalem işte. İşte bu izlenimsel betimleme, öznel yorumlar katmış. Şimdi bakalım. Yamulmuş duvarlar, tavana yakın ufacık pencereler ve kalın kalasların altında simsiyah bir çatı. Eski bir değirmen burası. Siyah çatının altında bir sürü çark, kocaman taşlar, miller, sıçraya sıçraya deli gibi dönen tozlu kayışlar. Yani burada net bir şekilde bak, yamulmuş duvar bir sıfat. Tavana yakın ufacık pencere. Bak bunlar birer sıfat. Aynı zamanda kalın kalas, eski bir değirmen. Başka ne diyor mesela? Sıçraya sıçraya deli gibi dönen tozlu. Bak bunların her biri kayışları betimlemiş. Veyahut da insana hizmet ediyor diyor. Devam edelim başka ne? Beyaz torbalar mesela şurada beyaz torbalar. Başka ne var mesela? Hasretle sahiplerini bekliyor. Taşların yanında duman halinde sıcak ve ince zerreler. Bunların her biri bir betimleme. Betimlemeyi bu şekilde bileceğiz. Açıklayıcı betimleme sınavda gelebilir. Buraya bir yıldız koymak istiyorum. Nesnel, izlenimsel betimleme de öznel. Bunu bilmeniz yeterli. Geldik öyküleyici betimlemeye. Daha doğrusu öyküleyici anlatıma. Öyküleyici anlatım arkadaşlar. Öyküleme yani. Burada ise bir olay var. Mutlaka kişi ve olay var. Yer ve zaman ögeleri de bulunabilir. Bazen betimlemeyle birlikte verilir. Bazen betimlemesiz verilebilir. Ama genellikle betimleme, kalp, öyküleme diyorum. Yani betimleme ve öyküleme genellikle birlikte olur öykülerin içerisinde. Olaylar oluş halinde yansıtılır. Buna biz devinim de diyebiliyor ÖSYM. Devinim kelimesini sevebiliyor. Ben ve biz veya onlar, o onlar özneleri yaşıyor. Cemile gün boyunca bir yağmur bulutu gibi sıkıntılıydı. Ağzını açıp tek kelime söylemedi. Gülmedi de. Arabamı sürüp yanına yaklaştım bak. Bir olay oldu şimdi. Devam ediyoruz. Yabasını bir saman yığınına sapladı. Kaldırdığı samanı yüzünün önünde tutuyordu. Acısını gizlemek istiyordu sanki. Beni fark etmedi bile. Atları kırbaçlayarak deh diye bağırdım. Bak. Yine fark etmedi. Uzaklaşırken dönüp ardıma baktım. Böyle hep bir olay var. Dolayısıyla burada da öyküleme var diyeceğiz. Açıklayıcı öykülemede olayları direkt oluş sırasına göre anlatıyorsun. Kalemi masanın üzerine koydum. Sonra yanına diğer kalemi koydum. Ardından iki kalem birden alıp dışarı bıraktım. Bu açıklayıcı öyküleme. Eğer sanatsal öyküleme olursa kalemleri adeta bir rüzgar fırtınasının içerisinde kaybolmuş bir öğüt gibi masanın üzerine bıraktı. Kalemleri alış şekli bile çok farklıydı. Bu ne diyorsun ya? Abartıyorsun. İşte bu da sanatsal olmuş oluyor. Geldik düşünce geliştirme yollarına. Şimdi burada dikkat etmemiz lazım. En çok soru buradan geliyor. Bu parça anlatımıyla ilgili hangisi söylenebilir ve söylenemez olumsuz soru geliyor. Şimdi tanımlama bu nedir sorusunun cevabı. Tanık göstermede başkasına ait bir söz var. Alıntı başkasına ait bir söz tırnak içinde veriliyor. Karşılaştırmada oysa ise en gibi ifadeler var. Örneklendirmede söz gelimi ifadeler var. Sayısal verilerde de rakamlar, istatistik veriler var. Mesela Edebiyat dili güzel kullanma sanatıdır. Bu net bir şekilde hop tanımlama diyebiliriz. Bir kere tanımlama. Bunu yakaladık. Bir. Fakat herkesin edebiyat anlayışı farklı olabilir. Sanat bazılarına göre estetik bir etkinlikken bazılarına göre işlevsel bir eylemdir. Bak bu ne? Hemen söyleyin bana. Bu ne olmuş oluyor? Bu da tabii ki karşılaştırma oluyor. Bazılarına göre öyle, bazılarına göre böyle diyor. Devam ediyorum. Söz gelimi Orhan Veli bir söyleşide sanatla edebiyatı birbirinden ayırdığını söyler. Bak bu da tanık göstermiş oluyor. Bak, alıyoruz. Söz gelimi Orhan Veli bir söyleşide sanat edebiyatı birbirinden ayırdığını söylüyor. Burada tanık gösterdi. Fikir sanatı yer alamıyor ama edebiyat fikre dayanıyor diye de açıklar bu farkı. Burada ise alıntı yaptı bak. Daha tırnak içine aldıysa şurası da alıntı olmuş oluyor. Niye? Bu sefer tırnak içine kullan. Diğer açıklar bu farkı. Türkiye'de her yıl 61 bin kitap yayınlanıyor. Bunların yaklaşık 10 bin edebiyat kitabı bak. Burada da ne yaptı? Net bir şekilde sayısal verilerden yararlandı. Acaba bu kitapları ne kadar Orhan Veli'nin değindiği şekilde okura bir şey anlatıyor diyerekten en sonunda yorumunu gösterdim. Geldik buraya. Duyular, söz sanatları, anlatıcılar ve diğer kavramlar. Burada arkadaşlar 5 duyuya yönelik ayrıntılara dikkat etmemiz lazım. Görme duyusu genellikle sık sık kullanılıyor. İşitme duyusunu biliyoruz. Kulağımıza gürültünün gelmesi, patırtının, çatırtının gelmesi, yansıma sözcükler. Koklama duyusunu biliyoruz. İşte mis gibi kokular yayılıyordu der. Tatma duyusunu biliyoruz. Leziz bir tadı vardı. Bilhassa dokunma duyusuna dikkat etmenizi istiyorum. Buraya parantez içinde dokunma yazıyorum. Dokunma duyusunda işte ipeksi bir, işte ne bileyim gömlek giymişti. Tabii benim gömlek ipek değil, korkmayın. İpeksi bir gömlek giymişti. Yani sert bir dış yüzeyi vardı. Bunlar değil. Burada arkadaşlar en çok ÖSYM şunu sorabiliyor. Mesela sıcak bir Haziran sabahıydı. Burada dokunma duyusu var. Nereden biliyorsunuz? Niye dokunmuş? İnsan havanın sıcak olduğunu tadarak veyahut da koklayarak veyahut da böyle duyamıyorum ya falan diye işiterek değil. Böyle dışarı çıktığında tenimize değer sıcak hava veya soğuk hava, oradan anlarız. Dolayısıyla sıcak bir Temmuz sabahıydı cümlesinde net bir şekilde biz ne diyeceğiz? Dokunma duyusu vardır diyeceğiz. Şimdi kişileştirmeyi biliyoruz. İnsan olmayan varlıklara insana özgü özellikler verilmesi. Benzetmeyi biliyoruz. Benzetme işte gibi, andırıyor gibi ifadelerle zayıf olan varlığın güçlü olana benzetilmesi. Abartma, mübalağa, bir şey olduğundan fazla göstermek. Ben geldim, biz geldik derse birinci kişi, ki önce buna bakacağız paragraflarda. O geldi, onlar geldi dersek bu da üçüncü kişi. Böyle baktığında hemen görüyorsun mesela dökülüyordu, homurdanıyor, acı gıcır diyordu. Bu hemen üçüncü kişinin anlatımını hemen geçebiliyorsun. Senli benli anlatım olabiliyor, öznel ya da nesnel anlatım olabiliyor. Farklı cümle türleri var. Cümle türleri konusunu gelince göstereceğiz bunu ama hemen burada size toplam 60 saniyede anlatıyorum. Bakın cümle türleri konusunu 60 saniyede size öğretiyorum şimdi. Hazır mısınız arkadaşlar? Süreyi başlatın, ben de bakayım şöyle kronometreye. Başladım. Eğer yüklemine göre diyorsa fiil cümlesidir ya da isim cümlesidir. Yani yüklemi ya fiil olur ya fiil olur. Ahmet ya isim olur. Ahmet eve geldi fiil cümlesidir. Ahmet iyi bir öğrencidir isim cümlesidir. Geldik buraya. Yüklemin yerine göre diyorsa arkadaşlar yüklem sondaysa kurallı olur. Yüklem sonda değilse devrik olur. Yüklemi yoksa da eksiltili cümle olur. Tamam mı? Anlamına göre diyorsa bu sefer başka bir renk seçmek istiyorum. Anlamına göre cümleler ya olumlu olur Anlamı olumludur. Ya olumsuz olur. Mesela beni sevmiyor der. Ya da beni sevmiyor değil, beni seviyor anlamına geldiği için olumlu olmuş olur. Soru cümlesi olabilir. Ya da ünlem cümlesi olabilir. Bunlar da anlamına göre cümlelerdir. Burada biçimce olumsuzluk diye de bir şey vardır. Mesela o beni aramıyor değil dediğimizde aslında arıyor demek istiyordur. Ama mame, değil edatı ve yok sözcükleri biçimce olumsuzluk katar. Bir de yapısına göre cümleler vardır. Yapısına göre cümlelerde taktiğimiz şudur arkadaşlar. Eğer tek bir yüklem varsa basit cümledir. Bir yüklem artı bir fiilimsi varsa veya yan cümle varsa birleşik cümledir. İki tane yüklem varsa sıralı cümledir. İki tane yüklem var ama arada bağlaç varsa ve, ama, fakat gibi bağlaç varsa bağlı cümledir. Burada öğe ortaklığı varsa mesela Ahmet eve geldi, kitabını okudu. Ahmet geldi, Ahmet okudu dediğimiz için bağımlı sıra olur. Ahmet eve geldi, hava sıcak derse biri başka bir şey, biri başka bir şey. O zaman da bağımsız sıra olur. İşte tam söz verdiğimiz gibi bitirdik. Bir dakikada bitirdik. Geldik buraya. Cümle türlerini bunu söyler. Yani sen bakarsın mesela gezdiriyordu fiil dersin. Ondan sonra ama içerisinde fiilimsi ve bağlaç var. O zaman burada işte bağlı cümle dersin ama diğerinde bağlaç yok. Sadece bir tane yüklem var. Basit cümle dersin. Bu şekilde gider. Pekiştirmeler, ikilemeleri de biliyoruz. İşte masmavi, bembeyaz, sapsarı bunlar pekiştirmedir. Ama tek tek, ard arda, işte el ele, göz göze, baş başa bunlar da ikilemedir. Şimdi bakalım burada neler varmış, hep beraber bunları çalışalım. Dışarıda fırtına gittikçe azıyor ve hırçın rüzgar ıslak kamçısını diyor. Ne diyorsun ya? Bak hırçın rüzgar, burada net bir şekilde kişileştirme var. Devam ediyoruz. Şimdi kerpiç duvarlarda gezdiriyordu. Yükselen ak köpüklü sular tahta oluklardan taşıyor. Haykıra haykıra yerlere dökülüyordu. Bak şimdi ne var? Burada haykıra haykıra mesela ikileme. İçeride değirmenin taşları nihayetsiz bir coşkunlukla homurdanıyor. Bak burada coşkunlukla homurdanması yine kişileştirme. Ve aynı zamanda değirmenin taşlarının homur homur, bu da yine yansıma, işitme duyusu var. Çılgın gibi dönen kayışlar şaklıyor. Birbirine geçen kararmış tahta çarkların dişleri ağlar gibi gıcırdıyordu. Bak ağlar gibi derken dişleri ağlatıyor. Burada yine benzetme var. Değirmenci sabaha kadar gözlerini bile kırpmadan, bu da abartma yani bak. Gözlerini kırpmaması abartma yani. Bu ahengi sürmek için insanüstü bir çaba gösteriyordu. Burada abartmalar var, benzetmeler var, kişileştirmeler var. Üçüncü kişili anlatım var. Üçüncü kişi, bak ben yaptım demiyor. Üçüncü kişili bir anlatım var. Farklı cümle türleri var mı? Sıralı cümle mesela bu. Şu ise bağlı cümle. Başka ne diyebiliriz? İkilemeleri gösterdik. Başka pekiştirme kullanmamışlar ama olsun, sıkıntı yok. Var mı pekiştirme, şöyle bakalım. Genellikle pekiştirme doğru cevap oluyor. Vardır yoktur sorularında. Yoktur diyorsun ve pekiştirme olmuyor. Bakalım. Evet. Herhangi bir pekiştirme yok. Mesela burada cevap pekiştirme olurdu. Hangisi yoktur sorusu. Böyle bulacaksınız arkadaşlar. Çok basit. Ve az önceki sayfamızı çözelim. Kamp 2021'in en başında gösterdiğimiz gibi bu konuyu anlattık. Ve şimdi ÖSYM tarzı sorumuzu çözelim. Burası önemli. Çünkü az önce şu gösterdiğimiz konuyla bağlantılı olan duyular, söz sanatları, anlatıcılar ve diğer kavramlarla bağlantılı olan ve sınavda gelen soru tarzı bu demiştik. Bakalım ne olacak? Şimdi başlıyorum.
Diyor ki bu parçanın dil ve anlatım özellikleriyle ilgili hangisi söylenemez? Baş altındaki kameradan çıkarak ocak vardiyasına giden genç bir ateşçi gözlerini kapayıp öne doğru eğilerek koşuyor. Gemiyi yalayıp duran sıcak rüzgardan kaçmak istiyor diyor. Şimdi bir kere baş altındaki kameradan diyor. Bak başaltı, kamera, vardiya. Bunlar bir kere terimlere yer verildiğinin göstergesi. Devam ediyoruz. Aynı zamanda gözlerini kapayıp öne doğru eğilerek koşuyor ve gemiyi yalayıp duran sıcak rüzgardan kaçmak istiyor. Bak gemiyi yalayıp duran sıcak rüzgar, gözlerini kapayıp öne doğru eğilmesi. Bunlar da öyküleyici ve betimleyici anlatımın ifadelerini veriyor. Aynı zamanda bakın şurası önemli. Sıcak rüzgar diyor. Bak rüzgarın sıcaklığı az önce ne demiştik? Temmuz sabahı derken havanın sıcaklığını biz dokunma duyusu olarak görüyoruz. Sıcak rüzgar veya açık duran kapı. Nerede mesela şurada aşağıda açık duran kapı. Bunlar bu görme duyusu, bu dokunma duyusu. Devam ediyoruz. Hatta şurada mesela biraz sonra bu ufak kapıya yetişti, daracık demir merdivenleri koşarak indi. Bu da yine öyküleyici ve betimleyici anlatım. Farklı duyuları da gösterdik. Söz sanatları da %100 var. Hemen gösterelim. Bakın mesela gemiyi yalayıp duran sıcak rüzgar. Gemiyi yalamak mı? Ne oluyor ya? Hiçbir fırtınanın önündeki gemi cezbeli bir derviş gibi. Bak hırçın fırtınanın önündeki gemi cezbeli bir derviş gibi kendini dört tarafa çarpıyor diyor. Bak burada da bir benzetme var. Aynı zamanda şurada yine bakın küpeşte ve kamera, bunlar da yine terim. Dolayısıyla burada söz sanatlarını da görmüş olduk. Niye? Gemiyi yalayıp duran rüzgar gemiyi adeta bir dile benzetiyor. Daha doğrusu rüzgarı bir dile benzetiyor. Bir insana benzetiyor ve fırtına önündeki gemi cezbeli bir derviş gibi kendini dört tarafa açıyor diyor. Bu da bir benzetme sanatı olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Şimdi hocam bize balık vermeyin, balık tutma öğretin. Bu soruda ne yapmalıydınız? Direkt böyle 2 saat paragraftakilere bakmak yerine şöyle koşuyor, istiyordu, çarpıyor, sarılıyordu, indi. O, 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 o. Halbuki bu ben, ben olsaydı birinci kişinin anlatımı olur der. Çak diye bu yok deyip işaretleyebilirdiniz. Bu yöntemle de yapabilirsiniz. Bu yöntemle de yapabilirsiniz. O zaman sorudaki yöntemimiz şu. Soru geldiği zaman bize şöyle geldi, paragrafı verdim. La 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 hangisi yoktur diye sordu. Bir. Hemen söylüyorum taktiği. Bir. Birinci kişili veya üçüncü kişili anlatım var mı onlara bakıyorsunuz. Okuyordu, tanıyordu, istiyor derse bu üçüncü kişili anlatım oluyor. Okudu, tanıdı derse, okudum, tanıdım derse bu birinci kişili anlatım olmuş oluyor. Bu önemli. İki. Eksiltili cümleye bakıyorsunuz. Eğer şöyle sonunda 3 nokta olan bir cümle varsa bu zaten eksiltili cümle olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Birinci ve üçüncü kişili anlatım dedik. Anlatım, birinci, üçüncü anlatım dedik. Kişili yazalım şöyle. Eksiltili cümleye bakıyorsunuz. 3. Farklı cümle yapıları. Farklı cümle türleri der. Az önce anlatmıştım cümle türlerini size bir dakika içerisinde. İşte isim cümlesi der, fiil cümlesi der, kurallı cümleler, devrik cümleler. Dördüncüsü arkadaşlar en önemlisi örneklemeye bakıyorsunuz. Bu niye hocam? Örnekleme neden? Bakın. ÖSYM'nin şimdiye kadar sorduğu birçok soruda. Yani son 20 yıl içinde çıkmış 10 soruda. Son 50 yıl içinde çıkmış 30 soruda bunu hep yapmış. Ne yapmış biliyor musunuz? Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir paragraf veriyor. Pardon, şunu şuradan alalım bir dakika. Nerede? Şuradan şöyle boş bir kağıt gösterelim.
Böyle anlatmış. Böyle oldu, sonra böyle oldu, buraya bu gitti, ondan sonra bu geldi. Az önce yaptığım la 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 diye diyor. Burada böyle bir tanık gösterme, alıntı yapıyor. Tanık gösterme gibi bir şey yapıyor. %30'lar diyor, sayısal veriler kullanıyor. Daha en gibi ifadelerle karşılaştırma yapıyor. Denir diyerekten tanımlama yapıyor. Yani her şey var gibi duruyor. Sonra soru köküne diyor ki hangisi yoktur diyor. Bu parça hangisi kullanılmamıştır, hangisi söylenemez diyor. Siz şöyle yapacaksınız. Kardeşim hangisi yoktur, hangisi söylenemez diyorsa az önce bulduğunuz, söylediğimiz yöntem neydi? İşte birinci kişili anlatım, üçüncü kişili anlatım, eksiltili cümle falan filan. Burada arkadaşlar bilhassa şuna dikkat edin. Tanık gösterme oluyor, sayısal veriler oluyor, karşılaştırma oluyor, tanımlama oluyor ama örneklendirme olmuyor. Ve hangisi yoktur sorularında, hangisi söylenemez sorularında defalarca örneklere başvurulmuştur. Örnekleme doğru cevap olmuş. Bunu çıkmış soruların hepsini çözerseniz şok olursunuz. Ve diyorsun ki ya burada örneklendirme var işte. Hani nerede? İşte sayılar vermiş. O sayısal verilerden yararlanmış. Burada örneklendirme var işte. Hani nerede? Karşılaştırma bu. Aa. Burada tanık göstermiş adamın sözünü. Tamam işte o tanık gösterme. Söz gelimi örneğin demediği sürece örneklendirme yoktur sorularında cevap oluyor genellikle arkadaşlar. Hatta ÖSYM'nin hangisi yoktur deyip seçeneklerde örneklendirmenin olup da doğru cevabın olmadığı, örneklendirmenin doğru cevap olmadığı soru bir kere sorulmuş. Şimdiye kadar hep yoktur sorularında seçeneklerde örneklendirme varsa cevap hep örneklendirme olmuş. Bu kadar net söylüyorum size. O yüzden buraya dikkat edin. Yani upuzun paragraf verip hangisi yoktur derse örnekleme kesin var ya baksana kesin bir örnek verilmiştir mantığıyla bakmayın arkadaşlar. Burası da önemli. O zaman bu sorumuzu da çözdük. Şimdi burada sizin yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Paragrafikten ve paragrafiksteki tüm paragraf sorularını çözmeniz lazım bir. Ayrıca biraz matematikle bağlantılı ama burada da çok özel sorularımız var. P vitamini dediğimiz yarısı paragraf yarısı problemlerden oluşan yine seçici sorulardan oluşan ki bunların soru çözümünü bizzat ben kendim yaptım. Tek tek taktikler verdim. Her bir soruda balık vermeyip balık tutmayı öğrettim. Hem bunları buradaki paragraf sorularını hem paragrafikteki soruları hem de paragrafikteki soruları çözerseniz bir de 2019, 2020, 2018, 2017, 2016, 2015 paragraf sorularını çözerseniz net bir şekilde paragraftan soru kaçırmazsınız. Bol bol çalışaraktan bir de normal denemelerde karşılaştığınız gibi. Şimdi geçen haftanın sorusuna bakalım. Hangisi bir yazının giriş cümlesi olabilir diyor. Doğrusu diğer yandan oysa bu güzellikler gibi ifadelerle giriş cümlesi olmayacağı için cevabımız Denizli'ydi. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bomba gibi başladık bu seneye. Bomba gibi gidiyoruz. Hadi bakalım başarmak bizim işimiz.